Merhaba sevgili öğrenciler. AYT kampımıza düzgün çembersel hareket ile devam ediyoruz. Cismin çembersel yörüngede sabit süratle hareket etmesine düzgün çembersel hareket denir. Bazı tanımlarımız var. Öncelikle konum vektörü x ile gösterilir. Çemberin merkezini cisme birleştiren vektördür ve yönü daima merkezden cisme doğrudur. Aynı zamanda yarıçap vektörüdür. Periyot ise t ile gösterilir. Çembersel yörüngede cismin bir tam tur dönmesi için geçen süreye denir. Birimi saniyedir. Frekans ise çembersel yörüngede cismin bir saniyedeki tur sayısına denir. Birimi saniye üzeri -1 ya da hertz'tir. Çok önemli. Periyotla frekansın çarpımı 1'i verir. Yani bir cismin periyodu 4 saniye ise frekansı 1 bölü 4 olmalı ki çarpımları 1'i versin. Düzgün çembersel hareket yapan cisim 1 dakikada 4 tur döndüğüne göre cismin periyodu ve frekansı kaçtır? Cisim 4 turu 1 dakikada yapıyor. 1 dakika 60 saniye demek. Bir turu t sürede alır. Buradan t yani periyodu 15 saniye bulunur. Periyotla frekansın çarpımı 1'i vereceği için periyodu 15 saniye olduğu için frekansı 1 bölü 15 saniye üzeri eksi 1 bulunur. Çizgisel hız ile devam ediyoruz. Cismin çembersel yörüngede birim zamanda aldığı yola denir. Hız vektörü ile yarıçap vektörü her zaman birbirine diktir. Çok önemli. Sabit hızlı harekette alınan yol süratle zamanın çarpımına eşittir. Cisim bir tam tur döndüğünde bir çevresi 2 pi r kadar yol alır. V sürat çarpı bir tam tur dönmesi için geçen sürede periyottur. Buradan sürati 2 pi r bölü t bulunur. Dolayısıyla düzgün çembersel hareket yapan cismin hız formülü 2 pi r bölü t ya da 1 bölü t yerine f yazarsak 2 pi r f'tir. Burada şu çok önemli. Yorum sorularında çok çıkıyor. Hız vektörel büyüklükken sürat skaler büyüklüktür. Çembersel hareket yapan cismin hızının yönü sürekli değiştiği için hızı sabit değildir. Sabit olan hızının büyüklüğü ve çizgisel sürati sabittir.
Evet, çizgisel süratle ilgili örnek soru çözüyoruz. Yatay düzlemde düzgün çembersel hareket yapan KL cisimleri şekildeki konumdan aynı anda harekete geçiyorlar. K cismi başlangıç noktasına ikinci kez geldiği anda L cismi başlangıç noktasına ilk kez geliyor. Buna göre cisimlerin çizgisel süratlerinin oranı VK bölü VL kaçtır? K cisminin periyoduna T dersek ikinci kere gelme süresi 2T olacaktır. K ikinci kez geldiğinde L daha ilk defa aynı konuma geldiğine göre L'nin periyodu K'nın 2 katıdır. Çizgisel hız formülümüz 2pi R bölü T idi. K ve L'ninkini yerine yerleştirelim. 2pi K'nın yarıçapı R bölü periyodu T. L'ninki ise 2pi yarıçapı 2R bölü periyodu 2T. İkiler sadeleşince K ve L'nin çizgisel süratleri eşit olduğu için oran 1'dir. Açısal hız sembolü omega'dır. Yarıçap vektörünün birim zamanda taradığı açıya denir. Yine sabit hızlı harekette x eşit v çarpı t'dir. Yarıçap vektörü bir tam tur döndüğünde 2pi yani 360 derece taramış olur. Açısal hız W ile gösterilir. Bir tam tur dönmesi için geçen sürede periyottur. Buradan açısal hızın formülü 2pi bölü t. 1 bölü t yerine de f yazarsak 2pi f de kullanılabilir. Çok önemli. Açısal hız vektörel büyüklüktür ve yönü sağ el kuralı ile bulunur. Sağ el kuralına göre 4 parmak cismin dönme yönünü gösterirken açtığımız baş parmak açısal hızın yönünü gösterir. 4 parmak sayfa düzleminde olduğu için açtığımız baş parmak sayfa düzleminden dışarı doğru. Dışarı doğru olduğu için de nokta ile gösterilir açısal hız. Eğer ters yönde dönseydi bu sefer 4 parmak dönme yönünü, baş parmak içeriği gösterecekti. İçeri doğru olduğu zaman da çarpı işaretiyle gösterilir. Arkadaşlar her sene muhakkak AYT sınavında çembersel hareketle ilgili soru geliyor. Çok önemli. Şimdi çözeceğimiz soru da son 6 yılda çıkmış bir soruya çok benzer aynı içerikte örnek soru. Sürtünmelerin önemsiz olduğu düzenekte yatay tahta tabla O noktası etrafında ok yönünde döndürülmektedir. Tahta üzerindeki KLM noktalarına çakılmış vidaların süratleri ve açısal süratleri arasındaki ilişki nedir? Birlikte dönüp eş merkezli oldukları için birim zamanda taradıkları açılar eşit olacaktır. Çünkü Aynı hizada değil ama şöyle çizeyim. Mesela buradan bu tarafa doğru döndü ve buraya gelmiş olsun. Bakın buradaki buraya geliyor. Buradaki buraya, buradaki buraya. Ama hepsinin taradığı açı da aynı oluyor. Eş merkezli oldukları için açısal süratleri birbirine eşit. Çizgisel süratlerinde ise M'nin alacağı yol daha fazla olduğu için çizgisel süratinin daha büyük olması gerekir. Bu yüzden çizgisel süratleri arasındaki ilişki M büyük L büyük K'dır. Zaten çizgisel sürat açısal süratle yarıçapın çarpımına eşit. Açısal süratleri eşit olduğu için yarıçapı büyük olanın çizgisel sürati de büyük olacaktır. Evet, başka örnek. Bir dairesel pistte yarıçapı 0,5 metre olan tekerlek 2 saniyede 6 tur attığına göre tekerleğin açısal sürati kaç radyan bölü saniyedir? Çizgisel sürati kaç metre bölü saniyedir? Öncelikle açısal süratini bulalım. Açısal sürat 2pi bölü t ya da 2pi f, hangisinden yapmak isterseniz. 2 çarpı pi'yi 3 alıyoruz. Soruda da bize vermesi gerekir aslında. Frekans ise 1 saniyedeki tur sayısı. 2 saniyede 6 tur attığına göre 1 saniyede 3 tur atacaktır. O zaman açısal sürati 18 radyan bölü saniye bulunur. B şıkkında ise çizgisel süratini soruyor. Çizgisel sürat açısal süratle yarıçapın çarpımına eşit. Yerine yerleştirelim. Açısal sürati 18 radyan bölü saniye. Yarıçapı da 0,5 metre. Eğer bize soruda metre verilmemişse öncelikle metreye çevirmemiz gerekir. Buradan da çizgisel sürati 9 metre bölü saniye bulunur. Evet, başka bir örnek. X, Y düzleminde O noktası etrafında düzgün çembersel hareket yapan cisim K'dan L'ye ok yönünde ilk defa 9 saniyede geldiğine göre cismin açısal hızı hangi yönde kaç radyan bölü saniyedir? Açısal hızını bulalım öncelikle. 2pi f ya da 2pi bölü t. 2 çarpı 3 bölü periyodunu bulacağız. K'dan L'ye 9 saniyede geliyor, 3 bölme var. Her birini 3 saniyede almış. O zaman bu 4'te 1'lik kısmı da 3 saniyede alacaktır. O zaman bu hareketlinin periyodu bir tam tur dönmesi için geçen süre 12 saniyedir. Yerine yazdığımızda açısal hızının değeri 1 bölü 2 radyan bölü saniye bulunur. Yönünü ise sağ el kuralı ile buluyoruz. 4 parmak dönme yönünü gösterdiğinde açtığımız baş parmak sayfa düzleminden içeriği gösteriyor. İçeri doğru olduğu için çarpı ile gösteriyoruz. X, Y, Z birbirlerine dik olan eksenlerdir. X, Y düzlemine dik olan eksen Z ekseni. Normalde Z ekseni bu şekilde ama biz 3 boyutlu çizemediğimiz için mecburen bu şekilde çiziyoruz. Sayfa düzleminden içeri doğru olduğu için açısal hızın yönü eksi Z'dir. Merkezcil ivme, düzgün çembersel harekette cismin hızının büyüklüğü değişmese de yönü sürekli değişmektedir. Hızın yön ve doğrultusunun değişmesinden dolayı cisim ivmeli hareket yapar ve merkezcil ivmenin yönü daima merkeze doğrudur. İvmesinin büyüklüğü de çizgisel süratinin karesi bölü R yarıçap ya da açısal süratinin karesi çarpı R'dir. Aynı formül, çünkü V'nin yerine açısal sürat çarpı R yazarsak karesini aldığımızda omega kare çarpı R'yi elde ederiz. Yani çizgisel sürati kullanıyorsak R'ye bölüyoruz, açısal sürati kullanıyorsak R ile çarpıyoruz. Evet, örnek yarıçapları 3R, 2R, R olan dişlilerden Y dişlisi ok yönünde döndürüldüğünde KL noktalarının merkezcil ivmelerinin oranı kaçtır? Çok önemli arkadaşlar. Eş merkezli olanların açısal süratleri eşittir. Çizgisel süratle açısal sürat çarpı yarıçap olduğu için R yarıçaplı olanın çizgisel sürati V ise 3R yarıçaplı olanın çizgisel sürati 3V'dir. Y ile Z dişlileri birbiri içinden geçtiği için buradan 10 diş dönerse buradan da 10 diş dönmesi gerektiğinden dolayı çizgisel süratlerinin eşit olması gerekiyor. Burası da 3V'dir. Şimdi ivmemizin formülü çizgisel sürat cinsinden yazarsak V kare bölü R yerine yerleştireceğiz. K noktasının çizgisel sürati V idi. V kare bölü yarıçapı da R kadar. L noktasının çizgisel sürati 3V, karesini aldığımızda 9V kare, yarıçapı da 2R. Buradan K ve L'nin ivmelerinin oranı 1 bölü 9 bölü 2 ters çevirdiğimizde 2 bölü 9 bulunur. Evet, başka örnek. K kasnağı ok yönünde döndürüldüğünde X, Y noktalarının çizgisel hızlarının oranı Vx bölü Vy kaçtır? R yarıçaplı olanın hızı V ise 3R yarıçaplı olanın hızı 3V'dir. Aynı kayışa bağlı oldukları için çizgisel süratlerinin eşit olması gerekir. K'nınki de 3V. Dolayısıyla X ve Y noktalarının çizgisel süratlerinin oranı Vx bölü Vy 3 bölü 1'den 3'tür. B şıkkı açısal hızlarının oranı kaçtır? Çizgisel hızı biliyoruz. Yarı çapa bölerek açısal hızı bulabiliriz. O bir yolu. Ben bu sefer başka bir yoldan yapayım. Şimdi kasnaklarda formülümüz neydi? R1 çarpı N1. Yani yarı çaplı tur sayısının çarpımı R2 çarpı N2'ye eşit olacak. İletim K ile dıştaki bu büyük kasnak arasında olduğu için ikisi arasında yazarken diyebilir miyim? 2R yarıçaplı olan 3 tur döndüğünde 3R yarıçaplı olan 2 tur döner. Tur sayısı ile açısal sürat doğru orantılıdır. Çünkü açısal hızı büyük olan hemen hemen döner, tur sayısı fazla olur. Dolayısıyla açısal süratlerini 3W'ye 2W diyebiliriz. Eş merkezli olanların da açısal süratleri eşit olacağı için Y noktasının ve içteki kasnağın açısal sürati de 2W'dur. O yüzden B şıkkında X, Y noktalarının açısal süratlerinin oranı X'inki 3 iken Y'ninki 2 olduğu için 3 bölü 2'dir. C şıkkında ise X, Y noktalarının merkezcil ivmelerinin oranını soruyor. Merkezcil ivmemizin formülü neydi? V kare bölü R ya da açısal hızın karesi çarpı R. Çarptığımız için açısal hızı kullanalım. X'inki açısal hızını 3 bulmuştuk. 9 W kare çarpı X'in yarıçapı 2R. Y'nin açısal sürati 2W demiştik. 4W kare çarpı yarıçapı R. Buradan oranladığımızda X ve Y'nin merkezcil ivmelerinin oranı 9 bölü 2 bulunur. Evet, merkezcil kuvvet yani cisme düzgün çembersel hareket yaptıran kuvvet, cismin hız vektörüne dik olarak etki ederek cismin dairesel yörüngede dönmesini sağlayan kuvvettir. Yönü daima merkeze doğrudur. Kuvvet kütle ile ivmenin çarpımı olduğu için ivme formüllerini kütle ile çarparak merkezci kuvveti buluyoruz. Yani mv kare bölü r ya da m çarpı omega kare çarpı r'dir. Çok önemli, yorum sorularında çıkıyor. Merkezci kuvvet ile hız vektörü birbirine dik olduğu için merkezci kuvvet iş yapmaz. Çok önemli. Merkezci kuvvet ayrı bir kuvvet değildir arkadaşlar. Her düzenekte farklı farklı. Bazen gezegenler güneş etrafında dolanırken kütle çekim kuvvetidir merkezci kuvvet. Araç yatay virajı dönerken sürtünme kuvvetidir merkezci kuvvet. Ya da manyetik alan içinde yüklü parçacık dönerken Ona etki eden manyetik kuvvettir merkezcil kuvvet. O yüzden ayrı bir kuvvet olmadığı için serbest cisim diyagramında cisme etki eden kuvvetler gösterilirken ayrıca merkezcil kuvvet gösterilmez. Kuvvetlerin gösterimi, yönü AYT ve TYT sınavlarında çok çıkıyor, önemli. Bu senede serbest cisim diyagramını sorabilirler. Bakın örnek olarak serbest cisim diyagramında cisme etki eden kuvvetler gösterilir. Mesela yatay düzlemde dönen bir cisme etki eden kuvvetleri gösterirken aşağı doğru yerçekimi kuvveti ağırlığı vardır. Masanın gösterdiği tepki kuvveti N vardır. Eğer sürtünmeli yüzey ise bir de merkeze doğru sürtünme vardır. Eğer ipe bağlı olarak dönüyorsa o zaman bir de buraya T gerilmesi ekleyebiliriz. Ama sürtünme kuvvetini ve varsa T gerilmesini ekledikten sonra bir de merkezci kuvveti göstermiyoruz. Çünkü merkezci kuvvet zaten buradaki sürtünme kuvveti. Çok önemli. Serbest cisim diyagramında merkezci kuvvet ayrıca gösterilmez. Evet, örnek soru. Yatay düzlemde çembersel hareket yapan cisimlerden K'nın periyodu T, L'ninki 2T'dir. Cisimleri etki eden merkezci kuvvetlerin oranı kaçtır? Öncelikle açısal hızlarını bulalım. K cismininki 2pi bölü periyodu T'ymiş. L cismininki ise 2pi bölü 2T. L'ninkine 1 omega dersek K'nınki onun 2 katı olduğu için 2 omega. Etki eden kuvvetin formülü kütle çarpı açısal hızın karesi çarpı yarıçaptı. Yerine yerleştirelim. K cismininki düzgün çembersel harekette soru çeşitleri fazla değil. Sadece fazla olan biraz formüller. Formülleri doğru şekilde ezberlemek gerekiyor. K'nın kütlesi M, açısal hızına 2 demiştik, karesini alıyoruz 4 omega kare, yarıçapı da R. L cisminin kütlesi 2M, açısal süratinin karesi çarpı yarıçapı 2R. Oranladığımızda K ve L'nin merkezci kuvvetlerin oranı 4'ler sadeleştiğinde 1 bulunur. Evet sevgili öğrenciler, videomuzu yine AYT'de çıkmış bir soruyla aynı içerikte örnekle tamamlıyoruz. Yatay sürtünmesiz düzlemde düzgün çembersel hareket yapan cisim için yargılarından hangileri doğrudur? Çizgisel momentumu zamanla değişir, doğru. Çünkü momentum vektörel büyüklüktür. Hızının yönü sürekli değiştiği için momentumun da yönü sürekli değişir. Dolayısıyla zamanla değişir, doğru. Çizgisel momentum kütle ile hızın çarpımına eşittir. Hızın yönü değişince momentumun da değişir. Yön değiştiği için çizgisel momentumu zamanla değişmiş olur.
Cisme etkeden net kuvvet sıfır değil. Cisme etkeden bir merkezcil kuvvet var dönmesini sağlayan. O yüzden ikinci öncülümüz yanlış. Cisme çember merkezine göre etki eden net tork sıfırdır. Tork kuvvetin döndürme etkisidir. F çarpı D. Bir cisim O noktası etrafında V sabit süratiyle dönerken cisme etki eden merkezcil kuvvetin uzantısı O'dan geçtiği için torku sıfır olmuş olur. Çünkü tork olması için kuvvet çarpı dik uzaklık olması gerekiyor. Kuvvetin uzantısı O'dan geçtiği için net torku sıfırdır. Bu yüzden üçüncü öncülümüz doğru. 4. Cisim üzerine etki eden net kuvvetlerin yaptığı iş sıfırdır. Fiziksel anlamda iş yapılabilmesi için uygulanan kuvvetle alınan yolun aynı doğrultuda olması gerekir. Burada kuvvetle hız birbirine dik olduğu için net kuvvetin yaptığı iş sıfırdır. Doğru. Yani cevabımız 1, 3 ve 4'tür. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.